Yıldız kayması, atmosfere giren bir göktaşının gökyüzü boyunca bıraktığı ısı ve ışık saçan izidir. Dolayısıyla gerçek anlamıyla bir yıldızın kayması ile hiçbir alakası yoktur. Atmosfere giren meteoroid, mikrometeoroid, kuyruklu yıldız veya asteroid gibi göktaşları atmosferimizdeki hava moleküllerine çarpmaları sonucunda sürtünme kuvveti nedeniyle çok yüksek sıcaklıklara ulaşırlar ve etrafa ısı ve ışık saçmaya başlarlar. Bir yandan da çok hızlı bir şekilde hareket ettikleri için gökyüzünde ince uzun bir çizgi olarak görünürler. Geceleyin gökyüzünde gördüğümüz yıldızların tamamı bizim de içerisinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisi içerisinde yer alır. Yıldızların parlaklıkları onların ne tür bir yıldız olduklarına göre değişiklik gösterir. Üstelik ne kadar uzakta olurlarsa o kadar sönük görünürler. Fakat ne kadar yakın olurlarsa olsunlar aradaki mesafeler hala o kadar astronomiktir ki o yıldızların içlerinde bulundukları uzayda bir hareketleri olsa dahi biz insan ömrü boyunca bu hareketleri görmekte zorlanacağız. Tıpkı ufukta hızla ilerleyen bir geminin o hızlı denizi yaran hareketini hiç fark edemeyişimiz gibi. Yani yıldızların kendi hareketlerini gökyüzünde bırakın bir gecede görebilmeyi, on yıllar içerisinde bile görmek pek kolay değildir. Fakat kuşkusuz 10.000 yıl mertebesinde gökyüzündeki bazı yıldızların da konumu zamanla değişir. Yıldız kayması dediğimiz göktaşı yağmuruna neden olan taşlar çok yüksek hızlarda hareket ettiklerinden genellikle göz açıp kapayıncaya kadar kaybolurlar. Nispeten büyük olanları ise birkaç saniye görebilmek mümkündür. Parlamalarının sebebi ise çok yüksek hızlar sebebiyle atmosferdeki sürtünmeden dolayı yanmalarıdır. Biçimleri de aerodinamik olmadığından bu yanma olayı kaçınılmazdır. Bu yüzden yıldız kayması tabiri bilimsel bir tabir değildir ve yanlıştır. Yıldız kaymasına dair tek benzerlik, bunların genellikle yıldız gibi sönük olup kayan bir yıldızmış edası vermesidir. Gözlenen olay aslında göktaşının atmosfere girerek yanmasıdır. Bazen göktaşları bu sırada parçalandıkları için arkalarında bıraktıkları kuyrukları kısa bir süreliğine görünür olarak kalabilir. Genellikle bu tür büyük, tabiri caizse yaldır yaldır ilerleyen parlak göktaşları için ateş topu, yani fireball tabiri kullanılır. Üstelik içerdikleri elementlere göre renkleri dahi değişim gösterebilir. O halde yıldız kayması aslında gerçek değildir. Olan şey atmosferimize giren meteorlardır. Bilimsel içeriklerimizin devamı için videomuzu beğenmeyi ve bize motive olmayı unutmayın. Hoşça kalın.